Arkadaşlar selamlar, ben Canberk Ozturk. Bugünkü videomuzda sizlere üç tane evden para yapabileceğiniz yöntemden bahsedeceğim ve bu yöntemlere sıfır sermaye ile başlayabilirsiniz. Tabii ki evden para kazanmak kolay değil. Uğraşmanız gerekiyor, emek koymanız gerekiyor. Bunu zaten biliyorsunuzdur, bildiğinizi varsayıyorum. Ancak bu yöntemleri uygulayarak cebinizden az, çok az veya neredeyse hiç para çıkmadan bir şeyler yapmaya başlayabilirsiniz. Tabii ki de bir yere bir ilan verdiğinizde hemen para kazanacaksınız gibi bir şey bu yöntemlerin hiçbirisinde yok arkadaşlar. Üzerine çalışmanız, üzerine düşmeniz gerekiyor. Bir de şunu söylemek istiyorum. Uzun vadede baktığımız zaman da bir marka kurmak ve o marka üzerinden reklam almaya başlamak, satış yapmaya başlamak, bir beceri geliştirip o beceriyi hizmet olarak satmak, bunlar da aslında sermayesiz yapabileceğiniz şeyler ama bunlar uzun vadeli şeyler. Benim bugün bahsedeceğim yöntemler kısa vadede hızlı bir şekilde para getirebilecek, en azından cebinize üç yüz beş yüz bin neyse öyle miktarlar koyabilecek yöntemlerden bahsedeceğim. Umarım beğenirsiniz. Hiç vakit kaybetmeden hemen başlayalım. İlk örneğimize geldiğimizde arkadaşlar, buna drop servicing demeyi tercih ediyorum. Çünkü drop servicing demek bir hizmet siparişi aldığınızda gidip de o hizmeti başka bir yerde yaptırmayı denir. Aynı dropshipping gibi, dropshipping'de nasıl bir ürün siparişi aldığınızda o ürünü gidip de başka bir yerden alıp da satın alan kişiye yolluyorsanız, drop servicing'de de aynı şey geçerli. Mesela şu anda neredeyiz? Fiverr'dayız. Fiverr nokta com'a girdiğinizde audio transcription yazdığınızda, örnek ver-, vermek için gösteriyorum sadece. Burada mesela böyle bir ilan yapmış bir te-, birisi. beş dolara bu ilanı koymuş, basic paketi. Şimdi bu Fiverr'daki ilanın yanı sıra başka bir sitede Temi diye bir, e, startup var. Bu startup'ta da sıfır nokta yirmi beş dolar dakikasına, yani yirmi beş sent dakikasına istiyorlar. Şimdi bunların arasındaki farka geldiğimizde öbürü on dakikalığına beş dolar istiyor. Yani elli sent dakikalığına istiyor. Bu da yirmi beş sent dakikalığına istiyor. Yarı yarıya fiyatlar arkadaşlar. Burada bir şeyi on dakikalık bir şeyi iki buçuk, burada on dakikalık bir şeyi beş dolara satıyorsunuz. Ve gördüğünüz gibi iki yüz on üç tane review var. Yani bunu kaç kişi almış diye bakacak olursanız yüksek ihtimalle bin kişi almıştır bunu daha önce. Gördüğünüz gibi beş bin dolar para kazanmış. Ama ne yapmış? iki bin beş yüz dolar para harcamış, e, gibi düşünebilirsiniz ki daha fazla kişi satın almış bile olabilir arkadaşlar. Fiverr şimdi herkesin bilindik çok popüler bir web site olduğu için, e, bu konularda hani sen de mi Fiverr gösteriyorsun ya gibi düşünebilirsiniz. Fiverr çok popüler, çok fazla rekabet var. Bu yüzden ben de size başka siteleri de hazırladım. Başka siteleri de çıkarttım. Karşınızda görebileceğiniz üzere Upwork nokta com var, Freelancer nokta com var. Upwork'ü büyük ihtimal duymuşsunuzdur. Freelancer'ı da duymuş olabilirsiniz. Ama şunları büyük ihtimalle duymamışsınızdır. People Per Hour, Guru nokta com, Toptal nokta com, Codeable nokta i o, ve outsource, outsourcely nokta com, truelancer nokta com. Bu sitelerde arkadaşlar Fiverr gibi aynı yaptığınız hizmetleri, sunduğunuz hizmetleri verebilirsiniz. Şimdi ben şu anda audio transcription için gösteriyorum. Ama şu anda sadece audio transcription için konuşmuyoruz. Grafik tasarımla alakalı herhangi bir hizmet satabilirsiniz. İkon tasarlama olsun, web site tasarlama olsun, P S D, e, reklamları tasarlama olsun, Photoshop, e, video editleme olsun, grafik tasarımla alakalı içeren her şeyi satabilirsiniz. Kodlamayla alakalı programlama hizmetleri satabilirsiniz. Ama bu hizmetleri sizin bilmenize gerek yok. İlk önce cebinize üç beş kuruş bir şeyler kazanmak istiyorsanız bunları deneyebilirsiniz arkadaşlar. İşe yarayacak şeylerdir. Hani şimdi gerçekten boş şeyler göstermiyorum çünkü, e, bunu yaparak biliyorum para kazanan çok fazla insan var. Audio transcription yazdığınızda göreceksiniz. O insanların aslında çoğu gidip de onları outsource dediğimiz başka yerlerden satın alıyorlar, yaptırıyorlar. Daha ucuz ülkelerde yapılıyor ama sanki Amerika'da yapılıp da veriliyormuş gibi gösteriliyor. Adam iki bin beş yüz harcarken beş bin dolar kazanıyor. Tabii ki o iki bin beş yüz bir anda cebinden çıkmıyor. Atıyorum beş dolar harcıyorsa on dolar geri alıyor. Sonra tekrar bir proje daha alıyor. Yine beş dolar harcıyor. Yine on dolar kazanıyor gibi düşünebilirsiniz. Ama bu tabii ki farklı grafik tasarım bölümlerinde değişecektir rakamlar. Mesela yirmi dolara satın aldığı bir şeyi, hizmeti bir yerde yapabileceği bir, yaptırabileceği bir hizmeti gidip de elli dolara satanlar var arkadaşlar. Fiverr'dan inceleyebilirsiniz bunları veya gösterdiğim diğer sitelerden inceleyebilirsiniz. Bu sitelere mutlaka göz atın derim. Şimdi dediğim gibi özetlersek buna hizmet flip etme denebilir. Yani drop servicing ismini kullanabiliriz arkadaşlar. Tüm web site tasarım işleri, grafik tasarım işleri için kullanabilirsiniz dedik. İkinci ve en çok sevdiğimiz modele gelelim. Dropshipping arkadaşlar. Dropshipping'i sermayesiz bir şekilde yapabilirsiniz. Bunu sadece Amerika'da değil aynı zamanda Türkiye'de de yapabileceğinizi düşünüyorum. Türkiye'de neler yapabilirsiniz dropshipping'de? Ee, gittigidiyor nokta com veya bunun gibi herhangi bir Trendyol, başka bir şey. Bunların bazıları için vergi levhası gerekiyor ama vergi levhası gerekmeyen siteler de var. Bu sitelerde ürünleri alıp da bir yerden daha ucuza bulup bir yerde daha pahalıya satabilirsiniz. Ben Türkiye için detayları tam bilmiyorum. Ee, bunun hakkında ne kadar konuşsam şu anda boş olur. Bir gün araştırma yapıp videosunu çekeceğim. Ama Amerika için konuştuğumuz zaman dolar kazanmak istiyorsanız ve çok küçük veya neredeyse hiçbir sermaye ile yapmak istiyorsanız bu işi eBay öneririm arkadaşlar. eBay'in eğitimini ben veriyorum ve öğrencilerim arasından bu işi yaparak çok başarılı insanlar sürekli geliyor. Bu öğrenci başarılarını zamanla YouTube hesabında paylaşmaya devam edeceğim. Bir süredir paylaşmıyorum ama eBay Dropshipping ile yaptığımız şey toptan fiyatına ürünleri satan web siteleri bulup Amerika'daki, Çin değil bakın, Amerika'daki Web siteleri bulup da eBay'e satışa koyup bu ürünleri toptan fiyatına alıp normal fiyatına satışa koyuyoruz. Yani yirmi beş dolara, otuz beş dolara aldığınız bir ürünü elli dolara satabiliyorsunuz. yüz dolara aldığınız bir ürünü yüz otuz dolara, yüz kırk dolara satabiliyorsunuz. Hadi yüz kırk olmasın, yüz on beş olsun. Arada on beş dolar kar yapmış oluyorsunuz. Günde bir tane satsanız ayda çok güzel para ediyor arkadaşlar. Bu yüzden dropshipping'i öneririm. Sipariş geldiğinde o siparişi geçmeniz gerekecek ama eBay size hızlı bir şekilde ödeme yapan bir platform olduğu için ürün alıcıya ulaştığı anda ödemeyi yapıyor ve sizin için yaklaşık dört beş gün, belki bir hafta boyunca sadece cebinizden para çıkmış oluyor. Sonuca baktığınızda cebinize daha fazla para girmiş oluyor. eBay hakkında detaylı videoları kanalda bulabilirsiniz. Bu video eBay videosu değil, o yüzden geçiyorum. Dropshipping'i de konuştuk. Bu dropshipping'de arkadaşlar bakabileceğiniz sitelerden bir tanesi eBay dropshipping'in dışarısında olarak söylüyorum. Mesela Slick, slick deals nokta com diye bir site var. Bu sitede bulduğunuz ürünleri Facebook'ta reklamlar vererek Amerika'da satabilirsiniz mesela. Bu sitedeki ürünlerde genelde indirimler oluyor. İndirime giren ürünleri bu siteden bulabilirsiniz. Baktığınızda zaten detaylı bir şekilde göreceksiniz. Tabii ki alın hemen şu ürünü alın da hemen koyun, üzerine reklam verin demiyorum. Bunun için ne yapmanız gerekiyor? Bu ürünün detaylı bir şekilde internette araştırmasını yapmanız gerekiyor. Kimler satıyor bu ürünleri, ne kadara satıyorlar? Gerçekten seksen dolar mı bu ürünün fiyatı yoksa otuz dokuz dolar mı? Satarsam, bu ürünü koyarsam, reklam yaparsam kar edebileceğim mi diye detaylı bir şekilde bakmanız gerekiyor arkadaşlar. Bu aşamaları atlamayın. Direkt ürünleri alıp hevesli hevesli koymayın. Videonun başında söylediğim gibi bu şekilde sermayesiz başlasanız bile emek koymanız, zaman koymanız, araştırma koymanız gerekecek. Bedava ekmek yok arkadaşlar. Bunu aklınızdan çıkarmayın. Bu video bedava ekmek videosu değildir. Tamamen size emekle ne yapabilirsiniz bunu gösterme videosudur. Herkesin zannettiği gibi parayla para kazanılır illa diye bir şey yok bence. Bu benim kendi şahsi görüşüm ve ben parayla para kazanmadım. Ben sermayesiz bir şekilde başlayıp da şu anki olduğum pozisyona geldiğim için sizlere de neler yapabileceğinizi gösteriyorum. Ben bir gün sıfırdan başlıyor olsam neler yapardım? Bunun videosunu da çekeceğim ilerleyen zamanlarda ama genelde bu tarz şeyler yapardım. Onun için detaylı bir video çekerim. Şimdi üçüncü yöntemimize gelelim. Bu üçüncü yöntem gerçekten aslında işe yarayan bir yöntem ama birçok insan işe yaramayacağını düşünebilir. Ben denemenizi öneririm. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Letgo gibi sitelerde üyelik açın. Sahibinden nokta com gibi sitelerde üyelik açın. Kurumsal değil bireysel üyelik açın arkadaşlar. Ve evdeki kullanmadığınız ürünleri, belki televizyonunuz var, belki telefonunuz var, belki bir kulaklığınız var, belki bir çok güzel bir ceketiniz, bir ayakkabınız, bir masanız, bir monitörünüz, bir şeyiniz var. Onları satın arkadaşlar internette. Ya satılmaz bu ürün şimdi ikinci elle düşünmeyin. Alanlar oluyor arkadaşlar. Ben ilk başladığım zamanlarda girişimciliğe paramın olmadığı dönemlerde Craigslist nokta com'da Amerika için, bu tabi Türkiye'de yok.
Bu web site içerisinde ayakkabılarımı sattığımı hatırlıyorum. Ceketlerimi sattım. Küçük bir buzdolabım vardı, onu sattım. Mikrodalga sattım. Bir sürü şey sattım bu web sitede. Ön yargılı bu konuda davranmanıza gerek yok. Deneyin, evdeki ikinci el eşyalarınızı satmayı deneyin. Belki satılan olacaktır arkadaşlar. Ve bu şekilde cebinize ne koysanız kârdır. Sonuçta o ürünü siz aldınız, bitti. Parayı unuttunuz. O üründen şu anda ne kadar kazanırsanız net kâr. yüzde yüz net kâr. Daha güzel bir şey olamaz. Bu yüzden yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz ne kazanırsanız kârdır. Hadi atıyorum buradan beş yüz kazandığınızı varsayalım. Peki bu kazançla ne yapabilirsiniz? beş yüz altı yüz gibi kazançlarla başlayabileceğiniz konu Letgo'da arkadaşlar. İyi bir araştırmayla ucuza satılan, acil sıkışmış insanların sattığı ürünleri bulup da atıyorum altı yüze aldığınız bir ürünü bin liraya satabiliyorsunuz. Bunu gerçekten yapanlar var. YouTube'da araştırdım ben. Kendim yaptığım için konuşmuyorum. Ama burada bunu kafamdan atarak da konuşmuyorum. Araştırdım YouTube'da. Siz de araştırabilirsiniz. Letgo'da gerçekten acil sıkışmış ürünleri bulup da bu ürünleri uygun bir şekilde bulup bu ürünleri pahalıya satan insanlar var. Ve bu insanlar ne yapıyorlar? Kısaca fırsatları değerlendiriyor arkadaşlar. Ben gayet mantıklı, gayet iyi bir iş olduğunu, yöntem olduğunu düşünüyorum. Cebinizdeki ufacık bir parayı bile burada çevirebilirsiniz arkadaşlar. Buna bence önem gösterin. Şimdi burada bazı püf noktalar var. Ben de YouTube'dan aldığım bazı bilgilerle çıkardığım özetleri aslında size aktarıyorum şu anda. Buradaki ürünlerde iyi bir pazarlık yapmanız gerekebilir bazı noktalarda. Burada sert olmanız gerekiyor arkadaşlar. İnsanlarla pazarlık yaparken onların istediği değil, sizin istediğiniz olduğundan emin olmanız gerekiyor. Ben şahsen pazarlığımın iyi olduğunu düşünürüm ve biriyle pazarlık yaparken onun istediği şeyin olmamasına dikkat ederim. Benim istediğim olur genelde. İstediğim fiyata onu alamıyorsam da almam veya istediğim fiyata satamıyorsam satmam. Şimdi bu işlerin biraz aceleye gelmesinden dolayı bir insan paraya sıkışmışsa o paraya sıkışmış insanı bulmanız gerekiyor. Bu kötü bir şey mi değil arkadaşlar. Bence denemelisiniz. Çünkü bu ticaretin ana kurallarından bir, bir tanesidir. Bazı insanlar paraya sıkışıyor ve paraya ihtiyacı oluyor. Elindeki malları değerlendirmeye çalışıyor ve ucuza da verebiliyorlar. Siz de o ürünleri ucuza değerlendirebilirsiniz bence. Şimdi burada ne yapmanız gerekiyor? Letgo G P S ile çalışan bir sistem olduğu için sizin etrafınızdaki lokasyonunuzdan belirli bir mesafedeki ürünleri sizin karşınıza koyuyor ve bu ürünleri satın alabiliyorsunuz. Her gün incelerseniz eğer o gün koyulmuş veya iki üç gün öncesinde koyulmuş iyi olan, iyi fiyatta olan ürünleri bulduğunuzda veya bulduğunuzu düşündüğünüzde interneti açın, o ürünlerin gerçekten piyasa fiyatını araştırın bence. Dediğim gibi bir gün öncesinde veya iki üç gün öncesinde koyulanlara hemen bakın. Çünkü bir gün öncesinde koyulan ürünler veya aynı gün koyulan ürünler zaten iyi fiyattaysa gerçekten hemen gidiyor. Bu yüzden siz de bir gün öncesine bakın. Veya şöyle bir yöntemde izleyebilirsiniz. Bir ay öncesinden koymuş ama hala satılmayan ürünleri iyi bir pazarlık yaparak da ucuza alabilirsiniz. Bu şekilde internette gördüğüm üzere bin lirayı mesela bin üç yüz liraya, bin dört yüz liraya Aynı gün, ikinci gün, üçüncü gün çeviren insanlar var. Siz de bu yöntemi uygulamaya başlayabilirsiniz. Girişimcilik adım adım bu şekilde gelişecektir arkadaşlar. Başka bilmeniz gereken püf noktalarda ucuz ürünlerle vakit kaybetmemeye dikkat etmeniz gerekir. on beş yirmi liraların, otuz liraların peşinde bence koşturmamalısınız. En az yüz liraların, iki yüz liraların peşinde koşturmalısınız. Ürünün fotoğraflarını buluşmadan önce istemenizde fayda var. Bir dolandırıcıya denk gelebilirsiniz veya sizi kandırmaya, kazıklamaya çalışan birine denk gelebilirsiniz. Elektroniklerde dikkat olma, dikkatli olmanızı öneririm. Çalışmayan şeylere denk gelebilirsiniz. Anlamadığınız piyasalara, anlamadığınız ürünlere bulaşmamanızı öneririm. Ve kalabalık ortamlarda alışverişinizi gerçekleştirmenizi öneririm arkadaşlar. Yöntemlerin tekrardan üstünden geçelim. Drop servicing dedik. Bir hizmeti ucuza alıp pahalıya satabilme yöntemine drop servicing denir. Dropshipping dedik. Ürünleri ucuza bulup pahalıya koyma sistemi. Evinizdeki eşyaları satma dedik. Evinizdeki eşyaları sattığınızda yüzde yüz net kar etmiş oluyorsunuz. Güzel bir yöntem. Hele ki kullanmadığınız televizyon, monitör, kulaklık tarzı pahalı elektronik cihazlarınız varsa, hala çalışıyorsa bunları değerlendirmenizi şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Şu anda karantinada zor bir durumdaysanız bu yöntemleri bence mutlaka değerlendirin. Ve bundan sonra bu aşamaları yaptıktan, cebinize üç beş kuruş bir şeyler girmeye başladıktan sonra yavaş yavaş ticarete döndürebileceğiniz bir sistem oturtmaya başlayabilirsiniz. Nedir bu sistem? Letgo gibi sitelerde ucuza bulduğunuz ürünleri daha pahalıya listeleyip de satma sistemine denir. Bence bu sistemlerin gelişmesi için Türkiye'de biraz daha fazla e-ticaret sitesi çıkması lazım piyasaya. Ve bu e-ticaret siteleri, Türk yapımı olan e-ticaret siteleri geliştikçe, çıktıkça piyasaya bu tarz yöntemler de gelişecektir. Bu yüzden e-ticaretin, internette ürün ve hizmet satmanın önemini farkına vardığınızda, bu, bu endüstriler üzerinden çalışmaya başladığınızda illaki bir gün bir yerlere geleceksiniz. Amerika'da Letgo gibi, sahibinden nokta com gibi yüzlerce site olduğu için bu ne demek? İnsanlara yüzlerce, binlerce fırsat demek. Umarım Türkiye'de bir gün aynı şekilde fırsatları sizlerin hepinizin önüne açar arkadaşlar. Ben Canberk Ozturk. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.